Herkese selamlar millet, ben Atakan. Bugün yeni bir güncelleme videosuyla sizlerin karşısındayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk güncelleme videosuna şöyle arayüzden başlayalım abi. Görüyorsunuz arka plan değişmiş. Arayüzde de bir değişiklik var. Görmüş olduğunuz gibi bu istek yollayanların artık ligi falan görünüyor. İşte elmas mı, platinyum mu, işte kahraman mı, her neyse artık görünüyor. Burada bu arada davet olarak artık bu taraftan davet ediyorsunuz oyuncuları. Davet diyorsunuz. Buradan arkadaşlardan çağırıyorsunuz. Onun haricinde hemen şöyle takımlıya gelelim. Bu arada artık takım isteği yollayabiliyor oyuncular. Görüyorsunuz. Takım katılım isteği alabilir diyor. Bunu açtığınız zaman takıma girmek için istek yollayabiliyorlar artık. Öyle bir mevzu var. Onun haricinde şöyle konuşmalar arkadaşlar. Artık konuşmalarda böyle hani önceden sadece bu tarafta görünenler oluyordu. Aşağı tarafta mesaj yollayanlara falan tıklayamıyordunuz. En son yollayanlara tıklayabiliyordunuz ve artık öyle bir şey yok. Böyle aşağı inebiliyorsunuz konuşmalarda. Düzelttikleri iyi oldu. Bu arada arkadaşlar yeni karakter geldi. Steffi karakteri. Bu karakteri 500 elmas yükleyerek alabiliyorsunuz arkadaşlar. 3 Mart'a kadar. Steffi profesyonel bir grafiti sanatçısıdır. 5 saniye boyunca patlayıcı silah hasarını %15 ve mermi hasarını %5 azaltan bir grafiti oluşturur. Bekleme süresi 45 saniye. Sanırım bir alan oluşturuyor arkadaşlar bu. Ve patlayıcı silahlardan kastı M79 falan filan sanırım. Ve mermi hasarını %5 azaltan bir alan oluşturuyor sanırım.
My friends call me the Rebel.
Sanırım öyle bir özelliği var. Onun haricinde hepinizin beklediği asıl mevzu yeni harita Kalahari. Çöl haritası arkadaşlar. Ve birkaç özellik daha var. Şöyle bu arada istek listesi bu şekilde. Bu arada Discord adresimiz açıklamada arkadaşlar. Discord adresine gelmeyi unutmayın. Çünkü odalar kuracağız. Bu odaları kurduğumuzda videolar çekeceğiz. Saklambaç olur, normal düz kapışma olur. Standart bir şekilde. Videoya çekeceğiz arkadaşlar. Ara sıra böyle videolar çekiyoruz. Discord adresine gelmeyi unutmayın dedik ve hemen dilerseniz Kalahari haritasına geçelim. Otomatik eşleşmeyi kapatmıyorum çünkü bir özellik daha var. Onu da göstereceğim. Haydi geçelim. Evet arkadaşlar, lobideyiz. Bu arada niye otomatik eşleşmeyi kapatmadım, takımına girdim. Şöyle susturma işareti var ya arkadaşlar. Sesi kapatma işareti daha doğrusu. Şöyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar artık mesela atıyorum 4 numara çok ses yapıyor diyelim. Ben sadece 4 numarayı susturabiliyorum diğerlerini susturmadan. Önceden sadece sesi komple kapatabiliyordunuz. Herkes susmak zorunda kalıyordu. Ve lobi güzel olmuş arkadaşlar. Değişmiş bayağı. Arkadaş sesini de açalım diyeceğim. Hatta komple kapatalım.
Evet arkadaşlar, şöyle görmüş olduğunuz gibi hemen açalım. Abi harita görmüş olduğunuz gibi bu şekilde. Normal bayağı büyük bir harita. Şöyle ben hemen şu ortadaki yere gideceğim arkadaşlar. Orayı ben çok sevdim. Hemen atlıyorum hocam. Önceden sanırım haritanın full versiyonu yokken şurası vardı. Şuralar falan vardı yanlış hatırlamıyorsam. Şurası vardı şöyle. Çevirdiğim alan vardı. Artık full versiyonu geldi. Bu arada ufak tefek detaylar da var. Mesela AVM'ye yeni eklenti gelmiş. Plazma silahına bir eklenti daha gelmiş. Bu tür değişiklikler de var. Allah'ım. Çok güzel. Hemen şöyle ilk kilimizi aldık. Derken bak bak bak. Görmüş olduğunuz gibi. Ve plazma silahına ayrı bir eklenti geldi arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Plazma silahına da artık çatallı maşa takabiliyorsunuz. Hatta şurada var mıydı ya? Dur 2 dakika hemen alayını da göstereyim. Şurada yok. M14 öfke çekirdeği. Evet, birkaç tane daha eklenti geldi arkadaşlar. Onları da zamanla gösteririm. Şimdi hemen hepsini gösteremeyeceğim. Ve nereden sıktı abi o? Oo. Oy. Hayır hayır, ben alacağım, ben alacağım. Bu vuruş size gelsin. Bu vuruş size gelsin. Havada, karada, denizde ve havada, her yerde. Her zaman. Oy, orada bir çatışma var. Abi gerçekten çok güzel olmuş harita ya. Çalabilir miyiz hocam? Çalabilir miyiz ne demek ya? Evet, onu da aldık. Evet, yargı zamanı. Abi harita gerçekten çok güzel ya. Umarım en kısa sürede dereceliye gelir. Acaba geldim dereceliye. Gerçekten bakmadım. Gelmemiştir diye düşündüm ama. Tam da emin değilim yani. Bilmiyorum dereceliye geldim gelmedi mi. Abi ne taraftan sıkıyorlar? Güzel takım güzel. Biz win'i aldık abi ya. Bu arada oğlum dur, çok adam vurdum ya. Hemen şöyle ufak bir gezinti yapayım sizlerle birlikte. Haritayı gezelim birazcık. Şöyle. Burası bu şekilde abi. Bu arada yukarıda mı o? Merhabalar. Yeleğimiz niye bizim iki?
Aşağı düştü. Bir dakika. Allah'ım adam ziyan olmasın diye uğraşıyorum burada ya. Nerede lan? Ya of. Bir dakika. Abi şu anda var ya, o kili alacağım diye canımı tehlikeye atıyorum ya. Ya inanılmaz kaldırdı. Adama tam coşkuyu veriyorduk. Ve şu taraftan onları alabilir miyim? Neredeydi onlar? Anam. Aha. Abi bana çöl haritasında AWM vermeyin ya. Bana çöl haritasında AWM vermeyin. Yine yargı modu aktif abi. Yine yargı modu aktif. Abi ne oluyor acaba? Sorabilir miyim? Ne oluyor orada? Aa, kaykay gibi bir şey var orada ya. Bu da yeni geldi galiba arkadaşlar. Ha, plazma silah. Dur görmüşken göstereyim. Bak gördünüz mü? Çatallı maçı takılıyor. Ve bu arada dereceli maçlara şey silah geldi arkadaşlar. Neydi onun adı? Buz tabancası var ya, buz tabancası. Hani öldük mü? Uy, canım yandı lan. Canım çok yandı lan. Bu arada 7 kilo ulaştık ha. Şu. Ona nereden biniyoruz onu bilmiyorum. Bak görüyor musunuz? Kanka bana versene onu ya. Vallahi güncellemede göstereceğim. Binebilir miyim? Ben de bineyim lütfen. Tüh, Allah cezanı vermeyesin ya. Bu da geldi arkadaşlar. Ne işe yarıyor bilmiyorum. Bu haritaya özel mi sadece, yoksa diğer haritalarda da kullanabiliyor muyuz bilmiyorum. Oo. Bizim arkadaşlar da biraz deli çıktı ha. Güzel. Bu arada 8 kill abi. Ulan bir tek ben alamadım şunu ya. Bana da versenize. Gösterelim bir insanlara nasıl uçuyor ya. Ulan ne yaparsanız yapın ya. Vermeyin lan. Siz ölürsünüz, ben sizi kaldırmayacağım. Siz bir düşün de hadi bakalım. O buz silahını bilmeyen var mı? Tabanca kısmına alınıyordu yani. Bir tane buz silahı vardı. Böyle atıyorsunuz, önünüze atıyorsunuz. Bildiğiniz 3, böyle içinde 3 tane oluyor. Bildiğiniz buz silahı ya. Merhaba. Terlok 99. Peki, peki. Şu da 9. kilo olsun hocam. Yanlışlıkla kill serisi videosu çekmeyelim de. Derken çektik sayılır yani. Bir kill kaldı şurada. Onu da alırız herhalde ya.
Dereceli maçları. Ya zamanla haritayı tanıtırız ya arkadaşlar. Çünkü çok bölge var. Bir de çatışmaya kapılınca gösteremedim artık. Gezeriz arkadaşlar veya sizler de oyuna girip gezebilirsiniz. Zamanla zaten göstereceğiz, merak etmeyin. Artık yeni haritamız hayırlı uğurlu olsun. Ama bu arada şeyi göremedim. Ben Araf haritasını göremedim klasik versiyonunda. Acaba Araf'ı kaldırdılar mı? Yoksa sadece klasikten mi kaldırdılar? Yoksa hani şeyde devam ediyor mu? Bu arada bu soluk çantası diye bir şey çıktı. Bunu kullan deyince bak bir şey yapıyor ama sanırım enerji puanı mı veriyor? Bir şey veriyor ama buraya bir su gibi bir şey yapmışlar. Heh, buz tabancası. İşte bu dereceli versiyona geldi abi. Artık dereceli de bu var. Böyle kullanabileceksiniz artık bu silahı. Yani iyi mi oldu kötü mü oldu bilmiyorum. Sizler güncellemeyi beğendiniz mi? Yoruma yazın. Abi bu vuruşlar bambaşka ya. Bu arada güncelleme videosu gerçekten emek isteyen bir şey. Like atarsanız sevinirim. Şu AWM vuruşlarına ayrı bir like istiyorum. Bir şey yapın. Bu videoya like atın, iptal edin, bir daha atın. Ne bileyim bir şey yapın yani. Gerçekten sadece güncelleme videosu tadında değil, aynı zamanda bir gameplay tadı oluyor şu anda. Nasıl vuruşlar attık lan öyle? Ben mesela çöl haritasında PUBG'de de çok şey oynuyordum. Çöl haritasında. Bayılıyordum böyle sniper kullanmaya. Yine bir çöl havası falan olunca fıttırdım, bir şeyler oldu. Bu arada bazen şu çalıların içine pusanlar oluyor. Bu haritada da bir taktik videosu çekebilirim arkadaşlar. Haberiniz olsun. Gerçekten güzel harita ya. Gerçekten güzel abi. Yani epeydir harita bekliyorduk. Ben kaç gün oldu ya? 800 gün mü ne oldu? Bir şey oldu ama hani oyuna kaydolalı. Daha iki tane harita görebildim. Araf'la Bermuda. Artık bir üçüncü harita geldi sonunda. Ve gerçekten ben çok beğendim. Aha gördüm. Gördüm, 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 gördüm. Vay burada. Ha oğlum kule zannettim lan. Vinis TM. Sanırım sağlam bir arkadaşa benziyor. Bunlar iki kişi mi? Abi bana ne oldu böyle?
Bu oyuna da bu yakışırdı abi. Uf. Oğlum ne oyun oldu be. Ah. Bu silahını da atayım. Al. Şöyle hareket etmesi güzel olur aslında ama. Of. Efsane oldu be. Efsane 12 kill. Abi bu bir şey diyeceğim. Kill montajı falan yapan varsa şu AWM vuruşlarını alın bak. Gerçekten alın ya. AWM böyle başlık falan attığım videolarda AWM kullandıklarımı alın. Efsane kullanıyorum. Ne oluyor bana ya? Kendimi överken ben. Evet. 6035 hasar 12 kill arkadaşlar. Birinci olduk. Dediğim gibi sizler güncelleme hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın arkadaşlar. Yeni karakteri falan almak istiyor musunuz? Özelliğini beğendiniz mi? Detayları yoruma yazın arkadaşlar. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.